Herkese merhabalar. Bugün sizlere özellikle İstanbul'un sokak lezzetlerinden ıslak hamburger tarifini paylaşacağım. Sağlığımıza ekstra özen gösterdiğimiz bu günlerde evde de kolaylıkla yapacağınız ve aynı lezzeti yakalayacağınız bir tarif. Malzemeleri video açıklamasına koydum, oradan ulaşabilirsiniz. Önce hamburgerimizin ekmeğini yapmakla başlayalım. Derince bir kabın içerisine önce sıvı malzemelerimizi alalım. Ilık su, ılık süt, yumurta, zeytinyağını biraz karıştıralım. Üzerine unun bir kısmını ve mayamızı ekleyerek karıştıralım. Şekerini ve tuzunu ilave edip unumuzu azar azar ekleyelim ve yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışacak kıvamda bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatıyorum ve 1 saat kadar mayalandıracağım. Burada sizinle bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Mayalanma işlemini kapalı olan fırında yapacağım. Fırının altına bir kap içerisinde sıcak su bırakıyorum. Böylece oluşan nemli ortam mayalanma işlemini daha da kusursuz bir hale getirecek. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel kabardı. Kabından çıkardım. Biraz havasını almak için yoğuruyorum. Ve bezelere ayırıyorum. 10 tane beze yaptım. Bezelerimi güzelce yuvarladım ve fırın tepsisine aralıklı olarak diziyorum. Üzerine bir bez örtüp tekrar kapalı fırında mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saat sonra ekmeklerim çok güzel kabardı. Şimdi üzerine eritmiş olduğum tereyağını elimle sürüyorum ki dokusu bozulmasın. Biraz susam serpip 180 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika pişireceğim. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Tavaya zeytinyağı, domates, sarımsak, salça, tuz, karabiber ekleyerek biraz pişiriyorum. Şimdi ketçabı da ekledim. Biraz daha pişirip altını kapatacağım. Köfte aşamasına geldik. Köfteler için kıymama çekilmiş soğanı, rendelenmiş sarımsağı, galeta ununu ve yumurtayı da ekledim. Güzelce yoğuruyorum. İyice özleşene kadar yoğurdum. Ekmeklerin ebadına göre çok da büyük olmayan köfteler yapacağım. Benim 10 tane köftem oldu. Yağsız bir tavada köftelerin iki tarafını da pişirdim. Gelelim ıslak hamburgeri ıslak hamburger yapan püf noktasına. Tavanın dibine bir miktar su ekliyorum. Yağlı kağıdı iyice ıslatıp tavanın dibine yerleştiriyorum. Haydi şimdi hamburgerlerimizi hazırlayalım. Ortadan ikiye kestiğim hamburger ekmeklerinin taban kısmını sosa batırdım.
Üzerine köftesini koydum. Ekmeğin üst kısmını da sosa batırıp üzerine kapatıyorum. Tüm hamburgerleri bu şekilde hazırlıyorum. Hamburgerleri ıslak yağlı kağıdın üzerine koydum. Ekmeklerin üzerine kalan sosu da döküyorum. Tavanın kenarından biraz daha su ilave edip kapağını kapatıyorum. Nemli bir şekilde yumuşamasını sağlıyorum. İşte İstiklal Caddesi'nin hamburgerlerini aratmayacak, yumuşacık, nefis ıslak hamburgerler hazır. Bu tarifi mutlaka deneyin. Dışarıdan yemeğe hiç gerek duymayacaksınız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve Instagram Sıcak Mutfak hesabımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.